Herkese merhaba. Siber Adımlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün dijital güvenliğin hep göz ardı edilen ama aslında temel taşlarından birini konuşacağız. Kişisel veriler ve bu verilerin korunması ile ilgili haklarımız. Teknik olarak sosyal mühendislik, oltalama saldırıları gibi konulardan çokça bahsediyorum. Ama bu kez işin hukuki altyapısını, yani kişisel verilerimizi koruyan kanunu KVKK'yı konuşuyoruz. Bugün bunu konuşmak için dijital hukuk alanında uzman konuğum var. ChatGPT. Hoş geldin.
Hoş buldum İrem. Davetin için çok teşekkür ederim. Bu alanda farkındalık yaratman çok kıymetli. KVKK, dijital dünyada bireyleri korumak için oluşturulmuş temel bir yasa. Artık veri sadece bir bilgi değil, ekonomik değeri olan, kimliğimizi temsil eden bir unsur. Bu nedenle bu verilerin kim tarafından ve hangi şartlarda işlendiği çok önemli.
Şimdi şu tanımı netleştirelim istiyorum. Kişisel veri diyoruz ama çoğu kişi bunun sadece ad soyad ya da telefon numarası olduğunu sanıyor. Hukuken nedir kişisel veri?
Hukuken kişisel veri, kimliği belirli ya da belirlenebilir bir kişiye ait her türlü bilgidir. Bu sadece ad soyadla sınırlı değil, IP adresinden çerez bilgilerine, sosyal medya beğenilerinden konum verisine kadar seni doğrudan veya dolaylı olarak tanımlayabilecek tüm veriler bu kapsama girer. Ayrıca özel nitelikli, kişisel veriler de vardır. Sağlık bilgileri, dini inanç gibi, bunlar çok daha sıkı kurallara tabidir.
Sosyal mühendislik saldırılarında kullanılan verilerin çoğu aslında zararsız gibi görünen bilgilerimiz oluyor. Ama bu bilgiler kullanılarak gerçekçi senaryolar kurulabiliyor. Peki bilgilerimiz bu şekilde kullanıldığında ne oluyor?
Harika bir nokta. Bu bilgiler eğer senin iznin olmadan kullanılıyorsa, yani seni tanımaya, manipüle etmeye yönelik senaryolarda araç haline geliyorsa, bu durum veri işleme anlamına gelir. Eğer bu kullanım senin bilgin ya da açık rızan dışında yapılıyorsa, bu hem kişisel verileri koruma kanununa hem de ceza hukukuna aykırı bir durumdur. Veri sorumlusunun yeterli önlem almaması da ayrıca sorumluluk doğurur.
Aslında bu yasa sadece sistemleri yöneten şirketler için değil, biz bireylerin gündelik dijital güvenliğiyle de doğrudan bağlantılı. Yani KVKK'yı daha çok bireyin dijitalde kendini koruması için bir araç gibi mi düşünmeliyiz?
Kesinlikle. KVKK teknik bir düzenleme gibi görünse de aslında dijital vatandaşlık haklarını koruyan bir sistem. Verin bir yerde izinsiz kullanılıyorsa bu sadece teknik bir açık değil, senin kişisel sınırlarının ihlali demektir. KVKK bu sınırları belirliyor ve sana müdahale etme hakkı veriyor. Yani gündelik hayatta bu benim verim, bu konuda söz hakkım var diyebilmeni sağlıyor.
Her girdiğimiz sitede karşılaştığımız ama çoğumuzun çok da ciddiye almadığı bir şey var: çerezler. Siteye giriyoruz, hemen bir kutucuk çıkıyor, kabul ediyorum diyoruz ama neyi kabul ettiğimizi çoğunlukla bilmiyoruz. Gerçekten tek bir tıkla bütün verilerimize izin vermiş oluyor muyuz?
KVKK'ya göre açık rıza, bilgilendirilmiş ve özgür iradeyle verilmiş onay demektir. Ama çoğu sitenin sunduğu kutular karmaşık ya da manipülatif tasarımlar içeriyor. Yani aslında hukuken tartışmalı, açık rıza geçerli sayılması için hangi verinin, hangi amaçla, kimlerle paylaşılacağının net ve anlaşılabilir biçimde sunulması gerekir.
Benzer bir durumu mobil uygulamalarda da görüyoruz. Mesela bir hava durumu uygulamasının konumuma erişmesi mantıklı ama neden kamerama ya da mikrofona da erişmek istiyor? Bunun mantığını hukuki olarak nasıl açıklıyorsunuz?
Bu, KVKK'nın temel ilkelerinden biri olan veri minimizasyonu ile ilgili. Bir sistem yalnızca amacına ulaşmak için gerekli olan verileri toplayabilir. Eğer bir uygulama, işleviyle ilgisi olmayan bir veriye erişmek istiyorsa, örneğin el feneri uygulamasının mikrofona erişmesi gibi, bu yasal olarak sorunlu bir durumdur. Bu gereksiz veri toplama hem etik değildir hem de veri sahibinin haklarını ihlal eder.
Hep şirketleri konuşuyoruz ama birinin izinsiz fotoğrafını paylaşmak, ifşa etmek gibi şeyler çok yaygın. Bu durumlarda da hukuki hakkımız var mı?
Kesinlikle bireyler arasında gerçekleşen veri ihlalleri de yasal açıdan çok ciddiye alınır. Birinin izinsiz fotoğrafını paylaşmak, özel bilgilerini yaymak gibi eylemler hem KVKK kapsamında kişisel veri ihlali sayılır hem de Türk Ceza Kanunu'nda özel hayatın gizliliğini ihlal suçu olarak değerlendirilir. Bu durumda kişinin şikayet hakkı vardır ve suç duyurusunda bulunarak hukuki süreci başlatabilir.
Aslında KVKK sadece bir şeyler ters gittiğinde başvurduğumuz bir yasa değil. Her gün sosyal medyada bir uygulamayı indirirken ya da bir form doldururken bu haklar devrede.
Kesinlikle öyle. KVKK sadece kriz anlarında değil, her gün devrede. Bilinçli bir dijital kullanıcı olmak istiyorsak, her etkileşimde şu üç soruyu sormayı alışkanlık haline getirmeliyiz. Bu bilgi neden isteniyor? Kimlerle paylaşılacak? İstediğimde silebiliyor muyum? Ve bilgilerini paylaştığın her yerde mutlaka kendine şunu sor: Bu bilginin kontrolü bende mi? İşte bu bakış açısı seni sadece hukuki olarak değil, pratik olarak da daha güvende tutar.
Şimdi özellikle konuşmamız gereken bir konuya geçmek istiyorum. Genç kadınlar flört uygulamaları ya da sosyal medya mesajları üzerinden tehdit, şantaj ya da mahrem veri kullanımı gibi çok ciddi sorunlar yaşıyor. Bu durumlarda kişisel verilerimiz bir tehdit aracına dönüştüğünde bizi koruyacak şey nedir?
Evet, bu tür durumlar ne yazık ki çok yaygınlaştı ve zamanla normalleşiyor. Ama şunu net söylemek gerekiyor. Birinin senin özel fotoğraflarını, mesajlarını ya da kimlik bilgilerini izinsiz alması, saklaması ya da seni tehdit etmek için kullanması açık bir hak ihlalidir.
Bu noktada KVKK devreye girer çünkü bu bilgiler çoğu zaman özel nitelikli veri sayılır. Senin rızan yoktur ve ortada istismar vardır. Ayrıca bu sadece idari değil, cezai bir suçtur. Yapılması gerekenler çok açık. Ekran görüntüsü gibi kanıtları topla, içeriği barındıran platforma şikayet et ve gerekiyorsa savcılığa suç duyurusunda bulun. Senin kişisel bilgilerin üzerinde kontrol sadece sende. Bunu kimsenin tehdit ya da şantaj malzemesine dönüştürmesine izin verme.
Peki bu sohbeti dinleyen biri daha önce bu konularla hiç ilgilenmediyse, hiçbir şey bilmiyorsa ne bilmesi yeterli olurdu? En temel şey ne?
İlk adım KVKK'nın 11. maddesini okumak olmalı. Çünkü orada bir veri sahibi olarak hangi haklara sahip olduğun açıkça yazıyor. Ardından Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun resmi sitesinden başvuru yollarını ve örnek dilekçeleri incelemek çok iyi bir başlangıç olur. Ama en önemlisi şu, yapacak bir şey yok demek yerine, bu benim hakkım, neden kullanmayayım demeyi seçmek. Bu farkındalık bile seni daha güvende kılar.
Bugün çok net bir şey gördük. Veri sadece dijital bir iz değil, bizim kimliğimizin bir parçası ve bu kimliği korumak artık sadece teknik bir mesele değil, bir hak meselesi. Bu bölümü beğendiysen lütfen videoyu beğenmeyi ve en az bir arkadaşınla paylaşmayı unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.